Spor Yaşam Diyet'ten hepinize merhaba. Bugün yine çok sorulan sorulardan bir tanesi olan ilişki sonrası kanamalar normal midir? Nedenleri nelerdir? Postkoital kanama da dediğimiz kanamalar hiçbir zaman normal değildir. Genellikle bir patolojinin göstergesidir. Yani sizde bir sorun olduğunun göstergesidir. En sık ilişki sonrası kanamalara neden olan durum enfeksiyonlardır. Enfek-, çeşitli enfeksiyonlarda ilişki sonrası özellikle rahim ağzınızı etkileyen, biz bununla serviks diyoruz, enfeksiyonlarda ilişki sonrası kanamalar olabilir. Bunlar içerisinde en sık gördüğümüzde cinsel temasla bulaşan hastalıklardır. İkinci sıklıkta gözlenilen neden ise menopoz sonrası kanamalardır. Bilindiği üzere menopoz, kadınlık hormonu olan östrojenin vücutta azalması ya da kaybolması sonucu oluşmaktadır. Östrojen sadece adet görmenizi sağlayan bir hormon değildir. Ayrıca vajinada ıslaklığa neden olan bir hormondur. Menopozla birlikte vajinal kuruluk meydana gelmektedir. Vajinal kuruluğa bağlı olarak da nasıl eliniz soğuğa maruz kaldığı zaman, uzun süre maruz kaldığı zaman çatlarsa vajinanız da östrojen eksikliğinden dolayı çatlamaktadır ve böylelikle de, e, özellikle ilişki sırasında, e, oluşan çatlaklar sonucu vajinal kanamalar gözlenmektedir. Diğer bir neden ise rahim ağzında meydana gelen bir takım patolojilerdir. Bunlar içerisinde en sık gördüğümüz patolojiler poliplerdir. Polipler salgı bezlerinin aşırı büyümesine bağlı oluşan yapılardır. Genellikle saplı et benlerini andıran yapılar olarak biz görü-, görüyoruz. Ee, kanlanmaları fazla olduğu için ilişki sonrası kanamalara neden olmaktadır. Yine özellikle kronik enfeksiyonlar sonrası oluşan veya yapılan doğumlar sonucu oluşan servikal erozyonlarda vajinal kanamaya neden olmaktadır. Halk arasında bu servikal erozyonlar e, rahim ağzı yarası olarak e, adlandırılırlar. Pek çok kadından duymuşsunuzdur. Rahim ağzımda yaram var, o yüzden kanamam oluyor şeklinde. Başka nedenler arasında da yine e, ilişkiye bağlı oluşan e, vajinal çatlaklarda vajinal kanama nedenleri ilişki sonrası vajinal kanama nedenleri arasında sıralanmaktadır. Bunlar içerisinde en önemli olan ilişki sonrası kanama nedenleri arasında vajina ve rahim ağzı kanserleri gelmektedir. Bu nedenle mutlaka böyle bir sıkıntınız varsa doktorunuza danışmanız gerekmektedir. Peki biz bu şikayetle gelen hastalarımıza ne yapıyoruz? Mutlaka bir vajinal muayenesini yapıyoruz. Rahim ağzında herhangi bir durum var mı yok mu ona mutlaka bakıyoruz. Muayene ile birlikte e, mutlaka ultrason yapıyoruz. İşte bir e, rahim içi polibi var mı, miyomu var mı, rahim ağzında iç kısımda polip var mı yok mu ona değerlendiriyoruz.
Mutlaka simir testi, pap simir testi alıyoruz. Rahim ağzında bir kanser bulgusu ya da kanser öncüsü bir lezyon var mı ona bakıyoruz. Hastada enfeksiyonu ekarte etmek için kültürlerini, eğer gözle gördüğümüz bir enfeksiyon yoksa kültürlerini alıyoruz ve hastayı tam bir e, jinekolojik muayene ile değerlendiriyoruz. Böyle bir durumu kesinlikle atlamayın ve doktorunuza mutlaka başvurun. Siz kanseri ayırt edemezsiniz. Mutlaka ona yönelik testlerin bu şikayetiniz varlığında yapılması gerekmektedir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.